Şşş. Asiye.
Mustafa, uyutmadın ha.
Ne uyutmadın? Geldiğimde bir tarafında pireler uçuşuydu kız.
Ana oğul muhabbeti ne kadar sürecek nereden bileyim? Uyumuşum işte.
E tamam. Uyandın işte.
Sabah sabah.
E ne de yani? Sabah sabah. Asiye.
Hmm.
Kız kader mahkumuyum diyorum. Anlamay mısın? Oy Asya. Oy.
Hey Mustafa'm ne?
Sabah oldu.
Tövbe. Ana sabah mı yok? İki dedin onu ya. Bir türlü anlamadım ben.
Eve insan doldurmayı biliyorsunuz. Onca insan. Ne yiyip ne içecek. Ne bir çay koyan var. Ne bir sofraya bir gıdım peynir götüren var. Ben mi hazırlayacağım hepinize kahvaltıyı bu yaşımda? Ben daha dün kalp krizi geçirdim. Öldürecek misiniz beni?
Susmayın.
Mustafa.
Ne Asya?
Ne edecek biz Mustafa?
Ben biliyorum Asya.
Oy anacığım, oy.
Haydi.
Haydi.
Yangaz. Murat nereye o?
İlişme yangazıma da. Bırak uyusun.
Dün gece dut gibi geldi abi. Mevzu derin.
He, ben alacağım onun ifadesini de dur bakayım ne zaman alacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Haydi gel kızım gel, sofra beklemez ha.
E haydi geç otur. Davet mi bekliyorsun?
Davetsiz gelen davet beklemez.
Ana.
Şey, biz, yani kardeşimle ben, her şey için teşekkür ederiz size.
Bu ne demek şimdi?
Biz daha fazla yük olmak istemiyoruz. Her şey için teşekkürler.
Berrak bacım bak benim tepemin tası gevşektir. Çabuk atar. Kızdırma beni, otur şuraya.
He doğru değil. Haydi kızım. Geç otur dedim de sofra beklemez.
Yok gerçekten. Biz artık gidelim. Her şey için sağ olun.
Sen gel hele bir benimle.
Gel.
Oy boncuk boncuk da gözleri var. Kurban olayım seni verene. Balı. Ne kadar güzel kız değil mi annem?
Ana. Sen yemedin içmedin ha bu berra bir halt demedin ha.
Ne diyeceğim? Demedim.
He. İyi ki demedin ana.
Tövbe tövbe.
Ya nereden çıktı bu gitme meselesi? Anam bir şey mi dedi?
Yok Tahir abi demedi. Ama demesine de gerek yok zaten. Fatih beni aldı getirdi buraya ama hangi akla hangi hukukla? Benimki biraz zoraki misafirlik oldu. Bu da en fazla üç gün zaten.
E tamam haydi. Uğurlar olsun desem ne edeceksin?
Bilmiyorum. Annemin yerini bir tek Vedat biliyordu. O da artık yok. Annem nerede bilmiyorum. Onu arayıp bulmak dışında yapacak başka hiçbir şeyim yok Tahir abi.
Ha Ceylan'la birlikte bir de. Berrak, bacım. Bak düşmez kalkmaz bir Allah. İnsanın başına gelmedik iş, ayağına değmedik taş olmaz. Ceylan da sen de emanetsiniz. Gideceğim edeceğim lafını bir daha duymayayım.
Peki nasıl olacak Tahir abi?
Her şey düzelir. Bir yolunu buluruz. Bak düzeliyor bile. Yapma abim, üzme beni. Tamam? Hem Ceylan'ı bizden koparacak mısın?
En zoru da o olacaktı biliyor musun? Nefesi o kadar sevmiş ki. Dün gece bana o benim annem dedi.